Geçen hafta bu yöntemle her bir kullanıcı binlerce dolar kazandı. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Videoyu dikkatlice sonuna kadar izleyin. Yanınıza bir kağıt ve kalem almak sizin için daha da faydalı olabilir. Bu videoya başlarken ilk adım olarak Google'a gidip Google Books Partner yazmanızı istiyorum. Çıkan sonuçlarda ilk sırada yer alan siteye tıklayın. Eğer bu adımları Google'da yazmak istemiyorsanız videonun açıklama kısmında bulunan metin rehberini açarak adımları takip edebilirsiniz. Bu rehberde ihtiyacınız olacak tüm bağlantılar, kaynaklar, şablonlar, kısacası her şey düzgün bir şekilde organize edilmiş durumda. Rehberi açarak Google Books Partner sayfasını hemen şimdi ziyaret edebilirsiniz. Google Books Partner, kendi dijital kitaplarınızı satabileceğiniz ve hatta bu kitapları kendiniz oluşturmak zorunda bile kalmadan Google platformunda sunabileceğiniz bir web sitesidir. Google Books platformu dünya çapında 75'ten fazla ülkede erişime sahiptir ve 3 milyardan fazla insanın ulaşabileceği bir sistemdir. Google Books ile çalışmanın temel adımları şunlardır. Birincisi, ücretsiz bir hesap açmak. İkincisi, e-kitabınızı yayınlamak. Üçüncüsü, kitabınızı tanıtmak ve son olarak dördüncü adımda kazanmaya başlamak. Google her satıştan %30 komisyon keserken siz %70 gelir elde edersiniz. Bu komisyon bir müşteri kitabınızı satın aldığında yapılır. Yani önceden hiçbir ücret ödemeniz gerekmez. Dahası, kitap oluşturma sürecini sizin yapmanıza bile gerek kalmaz. Videoda size bunu kolayca nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Özellikle önceki videolarımda bazı kullanıcıların hesaplarının yapay zeka kullanılarak yazılmış kitaplar nedeniyle engellendiğine dair şikayetleri oldu. Bu sorunu çözmek için yeni bir yöntem buldum ve bu videoda bunu sizlere göstereceğim. Kayıt olmak için başla butonuna tıklayın. Google Books, Amazon KDP'nin Kindle Direct Publishing benzeridir. Ancak Amazon'un rakibidir ve bu yüzden yeni yazarların kitaplarını daha geniş kitlelere ulaştırmak için çaba göstermektedir. Amazon KDP şu an tam anlamıyla dolmuş durumda. Google Books ise henüz birçok insanın keşfetmediği, bu yüzden büyük fırsat sunan bir platformdur. Buraya geldiğinizde ve başla butonuna tıkladığınızda bir ödeme profili oluşturmanız gerekecek. Bu adımda adınızı, banka bilgilerinizi ve vergi bilgilerinizi gireceksiniz. Bilgilerim kişisel olduğu için burada bu adımları göstermiyorum. Fakat banka hesabınızı bağlayarak ödemelerinizi almaya başlayabilirsiniz. Hangi ülkeden olduğunuz önemli değil. Google dünya çapında çalışıyor. Bu nedenle dünya genelinden herkes bu platformu kullanabilir.
Tüm bilgilerinizi tamamladıktan sonra ilk kitabınızı eklemeye hazırsınız. Şimdi kitabı oluşturma aşamasına geldik. Kitabınızın konusu için popüler bir trend bulmak adına Google Trends ve Google News gibi platformlardan faydalanacağız. Google Trends'e gidin ve burada gündemdeki popüler arama konularını görebilirsiniz. Örneğin Amerikan futbolu, güncel seçimler veya doğal afetler gibi konuların şu anda gündemde olduğunu görebilirsiniz. Bu konulardan birini seçip kitabınızı bu konuda oluşturabilirsiniz. Online para kazanmanın basit ve anlaşılır yollarıyla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmanızı öneririm. YouTube kanalıma abone olmadığınızda gelecekteki videolarımı size göstermeyebilir. Bu yüzden yeni videolardan haberdar olabilmek için abone olun ve bildirim zilini açın. Bu videoda kullanacağımız diğer bir araç ise SEO Writing platformu olacak. Bu platform, Google Books için e-kitap olarak kabul edilen büyük boyutlu blog yazıları oluşturmanıza yardımcı olur. SEO Writing platformu yapay zeka destekli yazım, metinleri insan gibi yazma özelliği, Humanizer, SEO uyumlu içerikler üretme gibi birçok faydalı araca sahiptir. Ayrıca yazınıza resim ekleme ve sosyal medya gönderileri hazırlama gibi farklı olanaklar sunar. Bu platformda kitabınızı oluşturduktan sonra içeriği Google Doküman kopyalayarak YouTube video bağlantılarını manuel olarak ekleyebilirsiniz. Kitabınız hazır olduğunda Google Books'a dönerek kitabınızı yayınlayabilirsiniz. Kitabınızın fiyatını belirleyin ve Google tarafından onaylanmasını bekleyin. Google Books, dünya genelinde milyonlarca kullanıcıya sahip bir platform olduğu için bu yöntemle aylık 10.000 dolara kadar kazanç elde edebilirsiniz. Örneğin kitabınızı 9 dolar 99 sentten fiyatlandırırsanız ve her satıştan %70 komisyon alırsanız bu gelire ulaşmak için yaklaşık 1400 satış yapmanız yeterli olacaktır. Google Books'un erişim kapasitesi göz önüne alındığında bu oran, platformun kullanıcı kitlesine göre oldukça küçük bir satış yüzdesidir. Kitap kapağınızı tasarlamak için ChatGPT ve yapay zeka tabanlı bir platform kullanarak profesyonel bir kapak oluşturabilirsiniz. İlk adım olarak ChatGPT'den kitabınız için uygun bir kapak fikri oluşturmasını isteyin. ChatGPT size önerilen bir kapak konsepti sunacak. Bu konsepti belirttiğinizde AI tabanlı platform kapak tasarımını hazırlayacaktır. Hazırlıklar tamamlandığında kitabınızı Google Books'a yükleyin, ödeme bilgilerinizi doldurun ve onaylanmasını bekleyin.
Trend olan konuları takip ederek ve sürekli olarak güncel içerikler oluşturarak bu yöntemle düzenli bir gelir elde edebilirsiniz. Bu yalnızca ilk kitabınızı yayınlama süreci olacak. Ancak konuları güncel tutup yeni trendleri yakından takip ederek düzenli aralıklarla yeni e-kitaplar oluşturabilirsiniz. Yeni konularda kitaplar oluşturarak potansiyel satışlarınızı artırabilirsiniz. Platform her yeni yazarı ve içeriği öne çıkardığından Google Books'a düzenli olarak içerik eklemek size daha büyük bir kitlenin önünde olma şansı tanır. Trendleri sürekli olarak takip edin. Google Trends ve Google News gibi sitelerden güncel ve popüler konuları seçin. Böylece popüler bir talebe hitap eden içerikler oluşturarak potansiyel kitlenizi büyütebilir ve satışlarınızı artırabilirsiniz. Eğer içeriklerinizi daha geniş bir kitleye tanıtmak istiyorsanız SEO yazım platformunda sosyal medya gönderileri hazırlama özelliğini de kullanarak kitabınızı Facebook, Twitter ve diğer sosyal medya platformlarında tanıtabilirsiniz. Eğer düzenli olarak içerik üretir ve çeşitli konularda kitaplar yayınlarsanız aylık kazancınızı 10.000 dolardan daha da yukarı çekebilirsiniz. Google Books henüz birçok kişinin keşfetmediği bir platform olduğu için şu an büyük bir potansiyele sahip. Bu süreci doğru bir şekilde uygulayarak kazanç elde etme potansiyelinizi artırabilir ve dijital kitap satışı üzerinden düzenli bir gelir kaynağı oluşturabilirsiniz.